Kardeşlerim, bazı kişiler ebced hesabını kullanarak Kur'an'da bir takım cisimlerin varlığını araştırmaya çalışıyorlar. Mesela ebced hesabı ile Kur'an ayetlerinde demirin var oluşunu açığa çıkarmaya çalışıyorlar. Kur'an ebced hesabı ile açıklanmayacak ve açıklanamayacak kadar yüce ve ulvi bir kitaptır. Allah emridir. O kardeşlerimize soruyorum. Demirin formüle değeri Kur'an'da var ise, peki cisimlerin özgül ağırlığı hangi ayette? Suyun kaldırma gücü hangi ayette? DNA'nın yapısı hangi ayette? Hücrelerin yapısı hangi ayette? Moleküler değerler hangi ayette var? Asla yoktur. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin ilmi sonsuzluğu hikmet penceresinden insan aklına akıtılır. Aklını kullanan, zekasını kullanan insan Allah'ın kendine bahşettiği ve DNA'sına kaydettiği tüm bilgileri elde edebilir. Yoksa Kur'an fal kitabı değildir. Kur'an ebced harfleriyle, hurufu ile çözülemeyecek, açıklanamayacak kadar ulvi, değerli bir kitaptır. Allah kelamıdır. Kesinlikle aklımızı, idrakimizi ve zekamızı, efhamımızı hikmet penceresinden verilen ilmi hakikate açmadığımız müddetçe, yöneltmediğimiz müddetçe bizler hiçbir şey yapamayız. Bunu ancak ilmi hikmet penceresine aklını ve idrakini açan insanlar yapar.